Penceresinden düşerek hayatını kaybeden şarkıcı Güllü soruşturmasında olayın hemen ardından kaydedilen yeni bir görüntü ortaya çıktı. Dava dosyasına giren cep telefonu kaydında Güllü'nün cansız biçimde yerde yattığı görülüyor. Kızınınsa acı feryatları duyuluyor.
Ünlü şarkıcı Güllü iki bina arasında yerde hareketsiz yatıyor. Sinir krizi geçiren kızı anne diye feryat ediyor. 26 Eylül'de saat 1.30 sularında 6.
Herkes tamam mı?
kattaki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetmişti ünlü isim. Ölümüyle ilgili soruşturma titizlikle yürütülüyor.
Herkes tamam mı?
Güllü'nün oğlu Tuğberk Yağız Gülter ifadesinde yerlerin kaygan olduğunu söylemiş, annesinin alkolün de etkisiyle bel hizasındaki açık camdan kayıp düşmüş olabileceğini anlatmıştı. Kızı da itme söz konusu değil demişti. Ünlü şarkıcıdan ön otopsi sırasında alınan kan örnekleri ve numunelerin Bursa Adli Tıp Kurumu'nda incelemesi sürüyor. Olay anında alkol ya da uyuşturucu etkisinde olup olmadığı tespite çalışılıyor. Güllü düştükten hemen sonra komşuları tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedilen yeni görüntüler ortaya çıktı. Sinir krizi geçiren kızı Tuğyan Ülkem'in anne anne diyerek çığlık attığı duyuldu. Yerde hareketsiz halde yatan şarkıcının cansız bedenini bir süre sonra görevliler tabuta koydu.